Merhabalar, ben Mustafa. Kendi hayatınızı diğerleriyle kıyasladığınız anlar oluyor mu hiç? Peki ya kendi değerinizi, kendi statünüzü başkalarıyla kıyaslayarak belirlediğiniz oluyor mu hiç? Kendi hayatınıza yönelik kararları hayatınızı daha anlamlı hale getirmek için mi alıyorsunuz? Yoksa bu kararları diğerleri için hoş görünmek, diğerleri tarafından beğenilmek için mi alıyorsunuz? Peki hayatınızda diğer insanların düşüncesini ve diğer insanların sizin hakkınızdaki fikirlerini birinci plana koyduğunuzda sizin hayatınız nasıl etkileniyor? Daha önce hiç dağa tırmandınız mı bilmiyorum. Fakat şunu sormak istiyorum. Sizce dağa tırmanırken ne gibi süreçlerle karşılaşırız? Mesela dağa tırmandığınızı düşünün. İlk başta dağa doğru yürürsünüz. Dağın eteklerine geldiğinizde muhtemelen bir dağda gidebilecek yollar bakarsınız. Hangi yollar sizin için daha kolaydır? Hangi yollar hedefinize ulaşmanızda size yardımcı olacaktır? Dağa şöyle bir baktığınızda kimi yerlerinin yumuşak kumlarla, kimi yerlerinin sert kayalıklarla ve dik yamaçlarla, kimi yerlerinin çalılıklar ve yoğun ormanlarla kaplı olduğunu göreceksiniz. Tırmanma sürecinde sizi bekleyen birçok engel ve zorluklar olduğunu fark edeceksiniz. Mesela dağa tırmanıyorsunuz şu anda. Dağa tırmanırken ilk başta muhtemelen karşımıza yumuşak kumlar geliyor. Bir adım atıyorsunuz, muhtemelen bir iki adım geriye kayabiliyorsunuz. Daha rahat çıkabilecek imkanlar buluyorsunuz. Fakat ne kadar hızlı ilerlemeye çalışırsanız çalışın, ayağınızın altından kayan toprak sizin hızlı ilerlemenizi etkiliyor olacak. Diyelim ki bu aşamayı aştınız. Ondan sonra önünüze kayalıklar çıkacak. Ondan sonra karşınıza çalılıklar ve ormanlık alanlar gelecek. Fark ettiniz mi? Aslında bir hedefiniz var ve hedefinize doğru ilerlerken karşınıza daima bir engel çıkıyor. Birçok engel var fakat bu engelleri aşmadıkça istediğiniz hedefe ulaşamayacaksınız. Peki siz hem hedeflerden hem de bu zorluklardan vazgeçmek mi istiyorsunuz? Yoksa hedeflerinize ulaşmak için bu engelleri aşmak mı istiyorsunuz? Aslında sizin süreciniz devam ediyor. Yani tırmanış süreciniz her zaman devam ediyor. Hayat süreciniz olduğu gibi. Bu zorluklar her zaman karşınıza çıkıyor. Siz kaçtıkça tekrar karşınıza çıkacak. Ve siz bu engelleri aşmaya çalışmadıkça muhtemelen hedefinizden de gittikçe uzaklaşacaksınız. Ve zamanla kendi hayatınızdan uzaklaştığınızı da fark edeceksiniz. Sizce biz kendi hayatımızdan genel itibariyle uzaklaşmıyor muyuz? Mesela hayatta ilerlerken daha çok kendi hayatımıza mı odaklanıyoruz? Yoksa başkalarının yaptıkları, başkalarının söyledikleri, başkalarının bizim için kurdukları düşünceler, en çok odaklandığımız şeyler bunlar mı oluyor?
İsterseniz bunu dağ için de düşünelim. Siz kendi dağınıza tırmanıyorsunuz fakat çevrede gördüğünüz dağlar ve dağcılar var. Kendi dağınızda ilerlerken başkalarının dağıyla, başkalarının konumuyla ve başkalarının başarıları, düşünceleri, hisleri, yaşadıklarıyla ilgilendikçe siz kendi dağınızın kontrolünü ele alabilir misiniz bu şekilde? Diyelim diğer dağda ilerlerken kayalıklar var. Fakat sizin dağınızda şu an daha yumuşak kumlarla oluşan bir kısımdasınız. O dağa bakarak ben buradan tutunarak çıkabilirim diyorsunuz. Fakat kendi dağınızda öyle bir imkan yok. Kendi dağınız bambaşka bir süreçten oluşuyor. Bambaşka bir süreç sunuyor size. Eğer biz hayatta ilerlerken dışarıdakilerin ya da başkalarının dağına çok fazla odaklanırsak gerçekten kendi hayatımızdan da o kadar uzaklaşmış olabiliyoruz. Ve zamanla ne oluyor biliyor musunuz? Kendi dağımıza yabancılaşıyoruz. Evet, kendi hayatımıza yabancılaşıyoruz. Yani şunu söylemek gerekiyor ki başkalarının dağına odaklanarak kendi dağımızda ilerleyemeyiz. Ve kendi dağımızda ilerleyemedikçe kendi dağımızda var olan özellikleri de keşfedemeyiz. Kendimizi keşfedemeyiz. Kendi hayatımıza sahip olamayız. Peki siz kendi hayatınızın kontrolünü almak istiyor musunuz? Hayatınızda engeller olabilir, zorluklar olabilir. Peki bu engeller ve zorluklara rağmen hedefinize ulaşmak için bu zorluklara katlanmayı göze alabiliyor musunuz? Diğer dağlara odaklanmak elbette ki bize bakış açıları sunabilir. Fakat sunduğu bakış açısı sadece o dağın özellikleriyle ilgili olacaktır. Sizin dağın özellikleriyle birebir örtüşmesini beklerseniz muhtemelen hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Siz kendi dağınızın özelliklerini keşfetmedikçe diğer dağlar sizin için çok başka özelliklerle bezenmiş gibi görünebilir. Çünkü siz kendi dağınızın zirvesini göremezken başka dağların zirvesini ya da daha geniş özelliklerini görebilirsiniz. Çünkü o dağa daha uzaktan bakıyorsunuz. Buradaki asıl mesele siz kendi hayatınızı, kendi dağınızı ve kendi dağ tırmanış sürecinizi nasıl değerlendirmek istiyorsunuz? Kendi dağınızın kontrolünü elinize alabilecek misiniz? Kendi dağınız sizin için ne zaman önemli olacak? Kendi dağınızı ne zaman merkeze koymaya başlayacaksınız? Yani kendi hayatınızı.